Günaydın arkadaşlar, ben Rocco. Bugün hep beraber İzmir'e gidiyoruz. Niye dersiniz? Okul için ev falan tutulacak. Birkaç tane işimiz var yani İzmir'de. Onun için de yola çıktım bayağı, yanıma bir tane çanta alıp. İzmir'de bir tane buluşma yapmayı düşündüm.
We only get one life. We only get one life.
<laughs> Yavaşla biraz. Daha elli kilometre oldu. Ama manzara var ya bak. Bebek. Burada da göl yazı var. Bursa'nın gölü işte yani. Bursa kurak bir yer biliyorsunuz da değil. Su falan var Bursa'da. Medeni bir yer. Beyler Mototrans'tan <laughs> Bahadır denk geldi. Onunla bir sigara molası yapalım. Bu arada ben de konuşayım hazır hızımız çok düşükken. Şöyle altımızda Duke üç doksan olsa ne olacaktı? Gene aynı gidecektik. Fakat motorun titreşimi bizi yoracaktı diye düşünüyorum. Altımızdaki en azından çift silindir bir makina ve belli hızlarda daha güzel ivmelenme ve tepkimeler verebiliyor. Hadi bakalım, Bahadır'a da denk geldik. Birader İzmir mi?
İzmir böyle.
Tamam, sen nereye?
Balıkesir'e.
Tüh be. Sokalım diyecektim arkaya.
Balıkesir.
Bu ne amına koyayım? Evet canlar, şu an Balıkesir Sanayi Sitesi'nin oradayız. Arkadaşımız bize güzellik yaptı. Balıkesir'e kadar arabayla bizi çekti. Buradan Mototrans'a teşekkürler. Neyse, sponsorluk gönderi. Şimdi de şöyle yapıyoruz. Burada herhalde kamera yok. Kamyon geçiyorsa ben de geçerim. Geri kalan yolculuğumuza motorumuzla devam ediyoruz. Tam yüz elli kilometre kadar bir yolumuz var. Aşırı dehşet rüzgar esiyor. Öyle böyle değil. Yani duramıyorum şu an motorun üstünde. Zaten motor sağa sola her yere çekiyor. Baksanıza şuna. Ekstra rüzgarlı bugün. Ayrıca kameranın şarjı yüzde on yedi kaldı. Herhangi bir yerde onu şarj etmem lazım ki sizle beraber videoyu tamamlayalım. Ama M T yirmi beşte uzun yol oluyor. Hani onu soruyorsanız güzel, keyifli. Çok sıkılmıyorsunuz. Sabit gitmeye alıştığınız zaman her yere gidebilirsiniz. Hani fazla bir beklentiniz olmasın.
There's nothing to say if you're not here with me. Just stay away. If you're not here with me, I don't wanna be found. If you're not here for me, I don't wanna be found. I don't wanna be. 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 I don't wanna be.
Evet beyler. Kendime arkadaş buldum benzin alırken R yirmi beşli. O da İzmir'e gidiyormuş. Beraber gidelim dedim. İşte çıktık. Yavaştan gidiyoruz. Şimdi hemen açıklamasını yapayım. Daha fazla gazlamayacağız. Çünkü ben bir kendimi kaybettim. yüz seksen yüz doksan falan gitmeye başladım bazı yerlerde. Bu da motorun aşırı fazla yakıt yakmasına sebep oluyor. Az önce yüz beş liralık benzin aldı motor. Yani bu da demek oluyor ki İzmir'e kalan yüz otuz beş yüz kırk kilometremizde yüz otuzlu yüz kırklı hızlarda gideceğiz. Umarım sesi de şu an alıyorsunuzdur. Ben bir arka dosya yetişeyim.
Işıklar da geldi. Son kulağımda müzikle beraber seyahat edebilirim yani. Türkiye'nin her yerine giderim ben bu motorla. İki motor daha keyifli bu arada. Hop, o ne lan? Arkadaş da İstanbul'dan geliyormuş. Büyük ihtimal motorun katında bir delik var onun. yüz kırk sabitleyip yola devam ediyoruz. İzmir girişinde sanırım tekrar görüşürüz gençler. Hadi bakalım.
If you don't hear from me, there's nothing to say. If you're not here with me, just stay away. If you're not here with me, I don't wanna be found. If you're not here for me, I don't wanna be found.
Harbiden tesbih sallama modundayım yani, <laughs> anladın mı? Bu yeşil tabelalar paralı otoban arkadaşlar. Varsa fazladan yüz elli liranız IBAN'ımı yazıyorum, atın, gireceğim bir dahakine. Arkadaş da geliyor arkadan. Ama kan gitsin bacaklarıma yani.
İzmir'e yaklaştıkça gerçekten bunaltan bir sıcaklık geliyor. Yani Bursa on numaraydı. Belki de ben sabah çıktım, öğlen saatlerine geldim diye böyle. Fakat eminim öyle değil. Zaten İzmir sıcak bir yer. Tespih sallama modu gidiyorum böyle lay lay lay. O kadar da yorucu olmuyor bu arada. Yani tadını çıkartmaya çalışın. Aksi takdirde zaten başka bir şey yapamazsınız. Gideceğim diyorsanız sike sike keyif almaya bakmak zorundasınız. Nokta. Bana hep diyordunuz abi uzun yol vlog. Yok şuraya git, buraya git, oraya git. Onu yap, bunu yap. Alın lan uzun yol. Hem de vlog bu. Ee, kardeş. Ama çok rüzgar var. Bağırıyorum o yüzden yani. Kusura bakmayın. İzmir'de yapacağım bir sonraki görüntüyü. Haberiniz olsun. Bu arada bu çocuğun motorunun egzozu kafamı s***. Söylemeden geçemeyeceğim. Bir arkadaşımızın daha kalbi kırılmış. Bir Megane daha çöpe uğurladık arkadaşlar. Geçmiş olsun diyorum. Allah'a emanet.
Look, but he gon' get that, get that, get that, get that. Six shots, make him get back. All that chit chat, chit chat, riff rap, riff rap. My niggas ain't into that.
Arkadaşlar bu arada ben tam olarak nerede olduğumu asla bilmiyorum. Ve R yirmi beşli elemanı ben yavaş gittiğim için kaybettim şu an. Gazlasam ileride yakalarım. Ama yakıtı o koymadığı için gazlamıyorum. Gerek yok kardeşim. seksen yüz mis gibi. Bebek. Ve relax. Kasmayın kendinizi uzun yolda. Ciddiyim. Çünkü zaten motor iki yüz ellilik zaten yürümüyor. Hani rüzgar Allah'tan kesildi. Balıkesir tarafında çok fazla vardı. Canını çıkartmam hiçbir şey anlam ifade etmeyecek. Gereksiz yakıt yakacağım. Bırak. on dakika erken gideceğine yirmi dakika geç git. Mottomuz bu. Mesela böyle bir ana denk geldiğin zaman aman bak indiriyorsun aynanı böyle. Buradan görüyor musun şu arabayı? Şuradan geliyor. Bunlara yol veriyorsun sadece. yetmiş, seksen, taş çatlası doksan, yüz. O kilometrelerde gideceksin ve şu an yetmişte giderken şunu düşünme yani. Lan bu yol git git bitmiyor moduna girersen o yol zaten senin için çekilmez olur. Ya birazcık daha tadını çıkar, ne bileyim arkana bak, arabalar gelince yol ver. Sağa solu kes. A D, palmiye ama minyatür ne kadar güzel. Huzur ke, pompa ke, yol ke, devam ke, M T ke, Rocco ke, vlog ke modunda git. Mis gibi bak. Daha keyif alabileceğin başka pek fazla bir şey bilmiyorum.
İzle etrafını. Bu dünyayı zaten izlemek için geldik. Biz yaşamıyoruz. Yaşatmadıkları için. Bari izlerken tadını çıkart. Bak ben bu arabaya geçtim. Bu araba gene beni geçti. Anladın mı? Hiç takılma onlara. Sadece sen varsın kardeşim. Anladın mı? Kimseye bir şey ispatlamana gerek yok. Hızlı gitsen bir şey çözülmeyecek. Evet gençler, işte bir, bir buçuk yıl kadar kalacağımız olan şehir İzmir'e geldik. Fakat Bursa'ya geri döneceğiz. Saat altıda İzmir'de buluşma yaptım. Yani görüşmek isteyen takipçim varsa, sanmıyorum. Artık kaç tane var kaç tane yok inanın bilmiyorum. Onlarla buluşacağım saat altıda. Ondan sonra da geri Bandırma'ya döneceğim. Sonra Bursa yapacağım. Şu anda okula doğru gidiyorum. Uzun yol videomuz bu kadardı. Buluşma için ayrı bir video mu çekerim, buna mı koyarım, inanın hiçbir fikrim yok. Fakat sizi hala daha çok seviyorum ve kaskın içinden aslında çok güzel bir şekilde sırıtıyorum. Görüşmek üzere dostlarım. Uzun yol videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala bir tıkla abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü hepinize tek tek ihtiyacım var. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.